Herkese selamlar. Ananın mutfağı ne?
İşin Mutfağı.
Herkese selamlar. İşin mutfağında bu hafta Karambol var. Ben de Karambol'den tam bas gitar çalıyorum grupta.
Abi hoş geldin. Sana birkaç sorumuz olacak.
Hoş bulduk.
Üzerindeki tasarımın Kaplumbağa şarkısından geldiğini biliyoruz. O şarkıda ve bu görselde bize ne anlatıyorsunuz?
Aslında zamanında etkilendiğimiz Küçük Prens hikayesinden yola çıktı bu logo. Dışındaki boğa yılanı, Küçük Prens'teki boğa yılanı biz onun içini boşalttık. İçine de kaplumbağa logosunu koyduk. Hilal Genç tarafından tasarlandı. Bunun bir de kapalı versiyonu. Aslında Küçük Prens'tekinin birebir aynı oranlarıyla kaplumbağa içine çizildi. Çok fazla anlam çıkarıldı logosuna ve şarkının hikayesine dair. O yüzden pek de büyüyü bozmak istemeyiz açıkçası. Herkesin kendi anlamı var bu şarkı özelinde. Ama bize o zaman çok iyi gelmişti Küçük Prens hikayesinden ve şarkı da kaplumbağa aslında insanın hayatından geçebilecek bir süreci anlatıyor. O zaman bize çok uyumlu gelmişti. O yüzden bu logoyu tercih ettik.
Grup üyeleriyle birlikte bir kaplumbağa dövmeniz var. Kaç yıllık arkadaşsınız?
Güzel soru.
10 sene.
10 sene oldu.
Maşallah.
Maşallah 10 yıl.
<laughs>
Dile kolay arkadaşlar. 10 yıl evlilik yapıyorsunuz ya. Evlilik gibi. Harbiden kolay iş değil yani.
Biz sonradan girdik 3 sene.
Turan ve Ege 3 senedir birlikteyiz. Ama onlar da maşallah 3 sene 30 sene gibi oldu yani. Kafamıza saç kalmayacak yakında, az kaldı. Zor piyasa arkadaşlar.
Şarkıda geçen yaşlı bir kaplumbağa karşısında dünya sözleri çok çarpıcı. Siz bunu nasıl bir duygu ve deneyimden çıkardınız?
Aslında yazdığımız ilk şarkı değildi. İlk yazdığımız şarkı bizim Sihirbaz şarkısıydı. Biz Sihirbaz şarkısını yazdığımız süreçte çok tokat yedik. Doğrusu bu yani. Müzik adına, hayat adına. Yani 18-19 yaşındaydık ve o yaşımız için bence güzel darbeler yedik hayatla ilgili. Yaşlı hissettik ve bu şarkının bir şekilde bir nakarata ihtiyacı vardı. Böyle böyle biraz aslında örgü yapa yapa o zamanın ruh haliyle kendimizi bir yaşlı bir kaplumbağaya benzettik ve önümüzde koskocaman bir hayat var. Yani bu sözün herkese ayrı hitabı var, bir hikayesi var. Nasıl kaplumbağa sırtında evini taşıyor, bir yavaş yavaş ilerliyor. Aynı o insanın üzerindeki o ağırlık hissiyle aslında karşısına dünyayı almasıyla, aynı bizim de müzik piyasasını karşımıza almamızla ilgili bir sözdü. Ne demiştin? Kaplumbağa kendi evinden kaçamaz.
Kaplumbağalar kaçamaz evlerinden.
Kaplumbağalar kaçamaz evinden diye bir yorum varmış. Böyle çok fazla anlam üretiliyor.
Grubunuz bir hayvan maskotu olsaydı hangi hayvan olurdu?
Uf, sakat sorular. <laughs> Hep kaplumbağa diye diye ismi değil mi? Ne olurdu beyler?
Ama Erdinç ayı olurdu büyük ihtimalle.
5 farklı hayvan olur. Evet, ne bileyim, yılan olur.
Var mesela Fako ne olurdu?
Bilmiyorum, aklıma geldi hayvanları sayıyorum ya. Vallahi bilemedim.
Abi o zaman şu soruyu şöyle değiştirelim.
Bence de ben hangi manifest... <laughs> Bunu koy, bunu koy. Edite koy bunu bak. O zaman siz Karambol'ün bir hayvan maskotu olsaydı hangi hayvan olurdu? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Öptük.
Oh!